Kim arayan?
Hani soru sormak yoktu?
Pardon, unutmuşum. Sormadım say.
Tuğçe ile kavga ettik. O da özür dilemek için arayıp duruyor.
Neden? Diye sormuyorum çünkü söz verdim malum.
Ali, burada kurt var galiba.
Sen arabaya geç otur, oraya giremez kurtlar.
Giremez değil mi?
Bak kurtlarla savaştığın yerden geçiyoruz, hatırladın mı?
O neydi ya? Çukura girdik galiba. Çukura düştük Ali. Çok büyük çukura düştük. Keşke hiç karşılaşmamış olsaydım.
Ali oğlum, Sevda kızım.
Nasıl anladı bizi?
Beni arabamın sesinden, seni de yürüyüşünden.
Tuğrul Baba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğrul Baba. Nasılsın?
Ben iyiyim de asıl sen nasılsın bakalım? Ali oğlum, neyi var Sevda'nın?
Biraz huzura ihtiyacı vardı Tuğrul Baba. Ben de aldım sana getirdim.
Çok iyi yapmışsın. Çayım taze. Hadi Sevda kızım, koy birer bardak da içelim.
Tamam.
Görüşürüz Tuğrul Baba.
Hayrola Ali?
Emin değilim Tuğrul Baba. Galiba ailesi baskı yapıyor. Her neyle boğuşuyorsa anlatmıyor da. Herkesten kaçıyor, özellikle de benden. Ben de kalktım sana getirdim, sana emanet.
Kalmayacak mısın?
Benimle konuşmuyor ki. Belki seninle konuşur.
Nasıl dersen. Hadi bakalım. Yolun açık olsun.
Sağ ol Tuğrul Baba. Görüşürüz.
Tuğrul Baba.
Heh.
Çayını içmeden mi gitti? Hep benim yüzümden.
İşi varmış kızım. Sen üstüne alınma. Sana da bu ihtiyar kaldı sohbet etmek için.
Estağfurullah.
Gel kızım şöyle geçip oturalım.
Ne yaptın? Konuşabildin mi Sevda'yla?
Uygar Bey çok kötü bir şey oldu. Sizinle konuştuğumu duydu. Bağırıp çağırıp çekip gitti.
Ne? Neden gitmesine izin verdin? Ya bir şeyler uydurup durdursaydın.
Ya beni dinlemedi ki.
Bana bak, hesabındaki parayı hak et. Ne yap et, Sevda'yla barış. Benden ne sakladığını hemen öğren.
Ama...
Allah kabul etsin Tuğrul Baba.
Amin. Hepimizin duasına.
Bir şey mi aradın kızım?
Yok. Ben Ali ile oğlunun fotoğrafını görünce...
Süleyman. Ali kayıp kardeşinin ismini vermişti ona. Tanısan çok severdin. Ali sürekli amcasından bahsederdi ona. İsmini verdiği kayıp kardeşinden. Bir gün kavuşacaklarını düşünürdü hep. Oğlunu gösterip, bak kardeşim, oğluma senin ismini koydum. Seni aklımdan çıkarmadım diyecekti. Kardeşini bulamadığı gibi yavrusunu da kaybetti. Bazılarının imtihanı böyle çetin oluyor kızım.
<laughs> Tuğrul Baba, Tuğrul Baba canım çok yanıyor. Dayanamıyorum, canım çok yanıyor.
Yine ne istiyorsun?
Bana neden yalan söyledi?
Anlamadım.
Uygar'la tanışıyor musunuz?
Yo, tanışmıyorum.
Sizi konuşurken gördüm ama.
Evet. Sevda ile ilgili bir şey sormak için çağırdı. Ben de gittim. Normalde tanımıyorum. Bu kadar mı? Tamam, bitti mi sorgunuz?
Bir sorum daha var. Sevda ile aranızda ne geçti?
Sana ne? Seni ilgilendirmez. Arkadaşız biz. Bugün küseriz, yarın barışırız. Bir daha da beni rahatsız etme.
Güzel. Bakalım tasmam kimin elindeymiş kepçe.
Hocam şifre kırıldı mı?
Evet Hüdaverdi. Kepçenin bütün telefon kayıtları elimizde. Aşkım. İşler karışık, düzelince ben seni arayacağım aşkım. Kani Yıldırım, Bedri Sağlam. Ali bulursa seni öldürecek. Konuşacak olursan ben öldürürüm. Bana ulaş. Yurt dışına çıkmanı sağlayacağım. Bakalım sen kimsin? Kaydı yok. Ben bir Kurt Bey'i ziyaret edeceğim Hüdaverdi. Sen dükkanda kal.
Tamam hocam.
Haklısın. Nasipten kaçılmazmış. Gitmem gerek.
Nasıl istersen. Hadi bakalım. Allah'a emanet ol.
Tuğrul baba. Keşke benim babam sen olsaydın.
Öyle sayılırım zaten. Boşuna mı Tuğrul Baba diyorsun bana?
Ah, Sevda arıyor. Alo annem, iyi misin?
Neredesiniz anne? Hala Uygar'da mısınız?
Evet de anneciğim.
Tamam. Ben geliyorum, babamla konuşacağım.
Tabii tabii gel annem gel. Sevda seninle görüşmeye geliyormuş. Bak ben sana ne dedim, seni zamanla affeder dedim, alışır dedim. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hah. Uygar Bey.
Evet.
Sevda Hanım annesini aradı. Buraya geliyormuş.
Güzel. Tuğçe, hemen benim eve geliyorsun. Sevda da burada olacak. Sevda ile barışacaksın.